WolfyGammers'ta herkese merhaba. Don't Starve maceramız devam ediyor. Ee, pek bir şey yapmadım. Normal gece orada bekledim. Ama baktım ağaç ekebiliyordum. Ben de ağaç ekip kazdım hepsini. Şimdi e, fazla uzaklaşmadan yine map'imiz var şurada. Buradan bu kısımdan fazla uzaklaşmadan biraz eşya toplayacağım. Artık gece bitti. Şimdi yaratıklar vardır belki de Minecraft'taki gibi. Yani yaratık var ama hala duruyorlar mı sabahları bilemiyorum. Ama e, izlediğim videolarda örümcekler falan ayrılmıyordu. Var yapayım. Ateşi tekrar yapabiliyor, yapabiliyoruz. E, çevresini ağaçlandıracağım bölgenin. Şurada unutmuşum biraz. E, ağaçlandıracağım çevreyi çünkü e, yaratıklar belki de gelmez. Düşüncem var. Sonra çevre, sonra e, biraz daha ışıklandıracağım ve malikane gibi yapacağım çevreyi. Öyle bir planım var. Ve e, geceleri gerçekten ama gerçekten çok karanlık oluyor. Ben yani videoyu bitirdiğimde daha sadece güneş batıyordu. Ama doğduğumuz yerde de pek flint yokmuş ya, o kötü oldu. Yeni bir şey geldi. Yok. Flint bulmaya çalışacağım bu bölüm. Daha çok. Ama acıkmışız. Bir tane daha yemeğim vardı. Ama onları pişirmemişim. Heh. Onu toplayamadım. Bu arada Herobrine Mansion'a devamı gelmeyecek. Sebebi ise yeni çıktığı için çok bug vardı ve oyunu bitirdim zaten. Oynuyordum ve e, çoğu mob spawn olmuyordu. Yani çoğu mob spawn olmuyordu. Öyle Herobrine'e ulaşmıştım. Ama Herobrine spawn olmadı nedense. Bir kere gördüm. Daha sonra spawn olması gereken yerde yok oldu. Yani birçok kez e, Creative Mode'a geçmemi gerektiren bug'lar oldu. Yani tam olarak ilk bölümdeki yaptığım hileler pek hile sayamayız. Daha sonra videolarımızın kare olmasının sebebi Movie Maker'da editliyorum ve diğer programlarla editlemeyi bir türlü beceremiyorum.
Ee, ne zaman Sony Vegas'ta editlesem e, ya ses olmaz ya da görüntü olmaz. Bugün tekrar deneyeceğim bu video, bu seride. Olursa iyi olur. Ee, ama gerçekten flint hiç bulamıyoruz derken evet. Hadi kaçma. Hadi yakalarsın sen. Kuş ya. Çok mal bu karakter bence. Gözlere bakın ya. Ateist gibi yani. Çocuk ateist bence. Farkındasınız değil mi? Ya hadi ya. Bir de gelmiş. Ölü kaçırdım diyor. Karşı tarafa geç arkadaş. Flint bulacağım. Da benim bildiğim bu kısımlarda da çok yaratık oluyormuş. Dikkatli oluruz. Gece olmaya da az kaldı. Ben bir arayayım. Kargalar var burada. Karga hiçbir zaman güzel bir şey olmamıştır bu dünyada. Arılara hiç bulaşmam. Bir şey. Acaba buradan kamp alanıma ulaşabilir miyim? Büyütebilir miyim onu? Hayır. Acaba geri mi dönsem? Geceye de az kaldı. Bu ne? Ya bu kadar zordur arkadaşım. Kesin bu da film çıkmayacak bakın. Hadi ha bir tane. Hadi evet son flint hadi bunu da alıp hemen kaçmalıyım buradan. Buraya güvenmiyorum hiç. Hadi al. Alsa gerizekalı ha. Oh be hele şükür bir pickaxe oldu yani sonunda pickaxe. Şunu şuraya koyayım, bunu alayım.
Şimdi geri dönmemiz lazım kamp alanında. E tamam, ağaç kestemiyoruz. İlerle sen. Yap hadi. Çok var bu adam ya. Yeminle bu dünyada bu adam kadar mal bir insan yok. Hayır, senin bu ormanda ya da adada ne işin var? Ya buraya hangi hakla hizmet geldi? Bir de oyunun başında bizi canlandıran bir yaratık vampir var. Siz görmediniz ama. O vampir bir de ne alaka arkadaşım? Neden gün batımı daha aydınlık oluyor ve daha güzel oluyor? Tamam, gün batımı her şekilde güzeldir de. Hadi oğlum koş koş. Geceleri de yani oyun siyah beyaz, e, mavi beyaz falan oluyor yani. Bu kadar psikopat bir insan bizim ana karakter. Ya bu ne, hangi ha hakla hizmet geldi ya? Ondan sonra torch yaparak ilerleyeceğim. Buradan kurtulmanın tek yolu bu. Söylediğim gibi gün beşte sakalımız çıkacak. Bu kadar vasıfsız yani. Ah! Fazla gittim, fazla gittim. Burası çok olmuş, burası çok olmuş. Ya, ana karakterimiz kadar vasıfsız bir insan yok. Bu nedir abi? Gözlerine bakın. Her neyse şu spawn demeyelim. Spawn var mı lan oyunda? Kampıma bir gideyim artık. Özledim kampımı. Evet. Yemek sarığımız var yani hazır. Buradaydım. Ben de yok olmuş ateşim. Evet, oyunda ateşler yok oluyor söylediğim gibi daha önce de. Tabii kur ateşini. Yay. Bu ne? Yemek. Aa, fuelmiş. Ya fuel diyor söyledim ya. Nedir ismi? Heh. Ağacımı ekeyim önce, sonra sanırım. Kaynağı. Ya kimse at dedi ya. Ben ek dedim, ek. Ha. Şöyle etrafı aydınlatayım da. Yani oraya da koy ve artık ağaçlar eşliğinde yaşarım herhalde. Şimdi ağaç ateşi nasıl? Şey, ateş nasıl? Ateş az. Bekle. Dolduralım şunu. Bu sayı yetmedi mi? Fazla değil mi? Daha yakayım mı?
Bu arada bunları kovun çünkü seed düşürüyorlar. Bir de korkuda altlarına sıçıyorlar. Evet, e, bir Don't Starve maceramız daha burada bitiyor. Anlaşılan. Ağacı kes. Ağaçları böyle işte e, çevre koyacağım. Sadece yaratıklardan korunurum. Ama gece dışarıda gözükecek ne var acaba, onu merak ediyorum. Ya hiçbir şey göremiyorum. Bir şey görebilseydim belki gece ne kadar korkutucu olduğunu anlatabilirdim diyeceğim kuş bakışı. Yağmur yağıyor lan. Bir dakika bakalım. Harbi yağmur yağıyor. Şu an Minecraft'ta kimseye bozuk değil. Evet, karşınızda ana karakterimiz. Şeytani planlar yaşıyor. Bir dakika. Ateş artı su, suyun sönmesi, karanlık, şey, akşam artı bir insan eşittir ölüm, direkt ölüm. Ve şu anda ateşsiz yani direkt ölüm, ateş olmadığına göre. Ve şu anda ve ateş sönerse yani şu anda ben beni sikeyim.